Gençler.
Şefim elleri kaldırın, hakkınızda şikayet var.
Ne oluyor la? La oğlum taşak mı geçiyseniz?
Adam öldü arkadaşlar. Evet, taşak geçiyoruz.
Şefim arkadaş sizden şikayetçi, ters şeritten geliyorsunuz diye.
Ha.
Söylemek istediğiniz var mı?
Hamza şefim adamı yakalıyor.
Ha,
Aha, arabayı çalmış.
İn arabadan.
araba iyiymiş la.
Bir şey yazdı biri, baron falan dedi. Ne ayak?
Ne oldu, ne hatasından öldün, öyle bir şey yok.
Videom var lan.
Lan Mustang'i çaldın.
Mustang'i çaldın diye oğlum arabadan mı indireceksin? Çalmadık lan artı olarak arabayı. Gittik aldık orada gidiyoruz bir şeyler yapıyoruz. Gerizekalı gerizekalı şeyini kullanıyorsun oğlum. Yanımıza ışınlanıyorsun aktif rolde. Aptal gerizekalı.
Lan hile var sunucuda.
Sunucuda hile var diye beni mi öldürüyorsun oğlum? Aptal mısın sen?
Ya revleriz olur biter amına koyayım. Mal mısın sen?
Tamam revle kardeşim hadi. Hile varmış da sanki benim hile amına koyayım. Adam beni öldürüyor.
Herkese TP atıyoruz. Kimsenin seni öldürdüğü de yok.
Tamam kardeş hadi işine.
Senin de o pedi kullanma iznin yok. Çıkar onu.
Hadi işine.
Çıkar o pedi.
Hadi işine.
Bir daha bunu dersen kötü olur bu arada, biliyorsun değil mi?
İzinim var. İzinim var. Araştırabilirsin, bakabilirsin ped izinlerinden.
Kimden izin var? Kimden izin var?
Bak oğlum yazdık ya. Uza lan bir. Neredesin? Görünmez adam benimle konuşuyor amına koyayım.